Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekipman tanıtımı çekeceğim. Ekipman tanıtımında neler kullandığımı, ne marka kullandığımı göstereceğim. Evet, yavaştan başlayalım istiyorsanız. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Oyun dünyasını takipte kalın. Şöyle görüyorsunuz, makrolu mouse kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Everse. Çok kaliteli. Size istiyorsanız göstereyim. Mouse görünüyor mu? Görüyorsunuz. Evet, kullandığım bilgisayar bu. Böyle klavyelerini göstereyim. Böyle, bu eski biraz. Şu şarj aleti. Evet. Ondan sonra kullandığım kulaklık bu. Şöyle. Şöyle. Netliği çok güzel. Oyun dünyasının şeylerini izliyorduk kanalıma. Bu arada polis abimin kısa videoyu izlemeyi unutmayın. Şöyle göstereyim. Neyse arkadaşlar, bu biraz kısa oldu. Ekipman tanıtım, fazla ekipmanım yok. Aldıktan sonra göstereceğim ben size ekipmanlarımı. Neyse, iyi günler. Oyun Dünyası kanalına abone olmayı unutmayın. Bye bye.